Merhaba arkadaşlar, sizinle bütün itirgeç Lego'dan nasıl yapılır onu göstereceğim. Önce karakterimizi yapıyoruz. Yine bir kalınlık. Aşağıda bir de kalınlık olabilir, başka yok. Bunu şöyle takalım. Önce karakterimizi yapıyoruz. Şöyle. Hop. Bunu kenara koyuyoruz. Sonra itirgeç için malzememizi yapıyoruz. Önce şunu takıyoruz. Sonra şunu. Sonra alt kısmı için şuraların durması için bunları şöyle takıyoruz. Adımımızdan üstüne oturtturuyoruz. Bu kadar. Video kadar kısa zaten. Ya bunu ister oturtturabilir, ister oturtturabilirsiniz. Ben oturtturmayı tercih ettim. Video bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Görüşürüz, bay bay. İtirgeç böyle yapılır işte.